Başkent Ankara'da yeni bir fuar duyurusuyla daha karşınızdayız. Bu, bu sefer Sivaslılar başkent Ankara'ya geldi. Sivas Yıldızeliler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin katkılarıyla Sivas Yöresel Ürünler Festivali Altınpark Expo Fuar alanında on iki on beş Mart tarihleri arasında dört gün boyunca sabah saat on, akşam saat sekize kadar ücretsiz olarak ziyaret edebilirsiniz. İlk gün Mevlid-i Şerif okundu. Şehitlerimizin ruhuna hitaben birçok konser etkinliği vardı. Bu etkin Mevlid-i Şerif ve diğer şehitlerimizden dolayı, üzücü hadiselerden dolayı konserlerin tamamı iptal edildi. Böyle bir değişikliğe gidildi. İçeride girişte arkadaşlar göstereceğim biraz sonra. Ücretsiz olarak dört gün boyunca lokma ikram ediliyor. Onu da biraz sonra videonun devamında izleyeceksiniz. Hadi hep birlikte neler varmış Sivas'tan gelen hızlıca bir göz atalım.
Geldi efendim. Sivas köftesi beyefendi. Ankara'ya getirdik. Ankara'ya. Sivas burası Sivas. Şu kokuya bak ya, mis gibi mis. Oh yavrum. Aynı parfüm.
Ne kadar şimdi böylece tabak? otuz liraymış arkadaşlar böylece. Sivas'ın o meşhur ürünlerinden olan köftesi Ankara'ya geldi. Bir diğer ürün ise katmer. Tanesi beş T L, üç tanesi on liradan Ankara lezzet severleri bekliyor. Evet, hemen kapının girişinde Sivas'a ait yöresel ürünler satan bir tezgahtayız.
Evet. Bütün ürünlerimiz Sivas'tan geldi.
Yakından tutalım.
Muhteşem bir turşumuz var. Biliyorsunuz son günlerde virüs var ortalıkta.
Evet.
Virüse karşı en büyük antibiyotik budur.
Turşuyla kendimizi koruyabiliriz.
Herkese tavsiye ediyoruz.
Turşunun özelliği nedir? Sadece Sivas'ta yetişiyor galiba.
Evet, e, Sivas'ta aynen pezik turşusu.
Pezik turşusu.
E, peziğin dallarından yapılan bir turşu.
Dağ turşusu da diyorlar genelde.
Aynen, dal turşusu da deniliyor. Aynen, tavsiye ediyoruz.
Ne kadar bunun fiyatı?
Şu anda bu bidonumuz sadece otuz lira.
otuz lira. Hemen burada da arkadaşlar ikram ediyorlar. Böyle görebiliyorsunuz. Diğer ürünleri de hemen göstermeye başlayalım. Evet, başka neler var? Eriştelerimiz var.
Kavrulmuş eriştemiz var.
Evet.
Fırınlanmış, kavrulmuş.
Bu ne kadar?
Bunlar on lira. Yarım kilo paketler bunlar. Bu da yumurtalı eriştemiz.
Bugün on lira gerçekten arkadaşlar çok ucuz. Ee, makarnanın fiyatı kırk beş liradan on beş liraya inmişken siz bu ürünleri daha ucuza alabiliyorsunuz.
Hem organik el kesmesi, kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Duydunuz mu? Haberlerde internet siteleri on beş liraya satıyorlarmış yarım paket makarnayı.
Aynen, aynen duyduk.
Sizin bu ne kadar?
Bu da süberamız. Bu da e, bir kilosu yirmi lira.
Evet. Minik minik mi? Erişte.
Evet, bunu yoğurtlu çorba olarak kullanıyoruz biz. Yoğurt çorbası olarak.
Ha yok. Güzel olur evet.
Yaz günlerinin vazgeçilmezi.
Neymiş o da bir daha söyleyelim.
Sübera.
Sübera tamam. Bir de katmerler var. Oo.
Kesinlikle katmerlerimizin tadına bakmadan gitmeyin diyoruz.
Ne kadara satıyorsunuz?
Tanesi beş lira. Peynirlisi, patateslisi, tereyağlısı.
Üç tanesi on lira diyorlar, doğru mu?
Evet, üç tanesi on lira.
on liradan da alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hangi çeşitleri vardı sade?
Tereyağlısı, peynirlisi ve patateslisi.
En çok hangisi satılıyor?
Tereyağlısı.
Daha lezzetli oluyor.
Aynen.
Peki teşekkürler.
Rica ediyorum. Biz teşekkür ederiz.
Ve gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Herkesi bekliyoruz inşallah.
Arkadaşlar Sivas'ın hediyelik eşyalarını ve şehir silüetlerini buradaki standta her detayıyla bulacaksınız. Şimdi beyefendi buraya bize ürünler getirmiş, bize anlatacaklar. Evet.
Ahşap defterler getirdik. Kendi imalatımız.
Evet.
Ee, kangal köpekleri getirdik yine bir arkadaşımızın.
Şöyle mikrofonu vereyim ben size.
Bir arkadaşımızın bir arkadaşımızın kendi el emeği, e, bıçakla oyduğu bir ürün.
Ben de çekmeye çalışayım şöyle. Nasıl yani? Ahşap mı bu?
Tabii bu ahşap kavak ağacından oymadır.
Bunlar da defterler.
Onlar ahşap defterlerimiz.
Fiyatları ne kadar?
Şu kangal köpeğimiz yüz lira.
yüz lira bu.
O, o kırk lira.
Evet. Defterler
Defterlerimiz, albümlerimiz on beş T L.
on beş liradan satılıyor.
Evet.
Bunlar da şey Sivas hatırası yaz yazıyor.
Ahşap evlerimiz var, konaklarımız. Evet, bunlara isim yazıyoruz. Bunlar on beş T L.
on beş T L evet.
Evet.
İleride bu boynuzdan yapılıyor galiba.
Taraklarımız var yirmi T L, yirmi beş T L. Boynuz tabii. Boynuzdan yapılan taraklarımız.
Ne kadar bu?
Bunlar yirmi lira, yirmi beş lira olarak değişiyor.
Hiçbir şey yani, o kadar emeğe rağmen bir şey yani.
Evet. Ağızlıklarımız var. Sivas kalemlerimiz var. Sazlarımız var. Sivas bıçaklarımız var. Ee, ahşaptan tabii.
Hediyelik eşya.
Ee, Sivas özgü kumbaralarımız var.
Oo, bu çok güzelmiş.
Bunlar kumbara tabii.
Sivas'ın. Kumbara.
Bunlar kumbara.
Ev.
Kumbara evet.
Saat var arkadaşlar. Bu saat ne kadar çalışıyormuş.
Evet. Bu, bu saatlerimiz elli T L. Bu saatlerin göbeklerini ahşap e, makinemizle kazıma yaparak e, resim yapabiliyoruz. E, kişinin ismini veya resmini göbeğine kazıyabiliyoruz.
Evet.
Öyle bir e, şeye sahip.
Güzel. elli liraya hiçbir şey gerçekten. Ha, hediye de edebilirsiniz.
Evet.
Güzel bir hediye olur.
Kumbaralarımız var yine aynı şekilde. on beş T L, on T L.
Kumbaralar var. Bunlar
E, bıçaklarımız var. E, beş T L. Böyle tüfeklerimiz var. yirmi T L lastik atan.
Tabancalarımız var.
Lastik atan tabancaymış arkadaşlar.
Evet, evet.
Bu çalışıyor. Bakın şurası hareket ediyor.
Evet.
Lastiği de koyuyorsunuz. Böyle ilginç bir oyuncak geldi.
Evet. Evet.
Ve magnetlere geldik.
Sivas magnetlerimiz var. Evet.
Ne kadar magnetler?
E, Bunlar iki buçuk lira. Şunlar beş lira.
İki buçuk liraya hiçbir şey. <laughs> Herkes beşten aşağı satmıyor.
Evet, evet. Evet, evet. Kalburlarımız var. Orijinal deriden yapılma, bağırsaktan örmedir. Bunlar yirmi T L. Sivas özgü sofra bezlerimiz var.
yirmi T L.
Sivas e, baskılı. Bunlar yirmi T L.
yirmi T L'den satılıyor. En çok hangi ürünü satıyorsunuz?
Evet. E, Şu anda en çok sattığımız ürün kangal köpeği diyebiliriz.
Evet, buradakilermiş.
Evet.
Peki daha sonra almak isteyenler nereden alacaklar?
Yani Sivas'ta gelmeleri lazım. Sivas'ta her geldikleri yerde bulabilirler bunları.
Sizin yok mu internet siteniz falan?
Ee, Ben imalatçı olduğum için böyle dükkanım yok. Perakende satışım yoktur. İlk defa katılıyorum böyle bir şeye.
He.
Ben imalatçıyım. İmalat yapıyorum.
Siz başkalarına satıyorsunuz.
Bunların bir, tabii bunların birçoğunun ben imalatını ben yapıyorum. Bu evlerin, e, defterlerin, e, kumbaraların, silahların, bıçakların, bunların hepsinin imalatını biz yapıyoruz.
Güzel. Peki, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
İyi günler, sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım. Ne satıyorsunuz? Tarak satıyorsunuz galiba.
Biz e, Sivas el sanatlarından iki yüz elli üç yüz yıllık bir geleneğimiz bu. Bu öküz boynuzlarından, koç boynuzundan yapılan tarak ve tesbihler.
Evet, tarak. Şu, şunu göstermek istiyorum arkadaşlar.
Bu bufalo boynuzu, bufalo boynuzu fırçalanmış.
Bayağı büyük bir şey. Bayağı pırıl pırıl yani, bunu fırçalanmış, cilalanmışsınız.
Tabii bu fırçadan dolayı, tabii, tabii cila atınca.
Bu da satılık mı?
Yok, dekorasyon amaçlı.
Dekorasyon amaçlı.
Bu e, taraklar ondan yapılıyor, bu gördükleriniz.
Ne kadar taraklar?
Bunlar yirmi beş lira. Ama internette seksen yüz liraya satılıyor.
yirmi beş lira. Bu.
Tabii. Bunun, tabii biz direkt imalat şey fiyat.
Bu yüz liraya satıyorlar, sen yirmi beşe satıyorsun. Enteresan.
Bakın e, ayrıca onun sapsızı var yirmi lira.
yirmi lira.
Bunlar on beş lira. Şu erkek tarak.
Şu siyah tarakları hatırlıyorum küçükken.
Onlar annelerimizi kullandı.
<laughs>
Evet, çift taraflı.
Çift aynalı.
Yine manda boynuzundan yapılan taraklarımız.
Mandanın boynuzu da bayağı geniymiş ha.
Bunlar tabii kalın. Bu da e, koç boynuzundan yapılır. Erkek taraklar genelde koç boynuzdan olur. Bunlar da on liraya satıyoruz.
on lira satıyorsun.
Ayrıca tesbihlerimiz var.
Tesbihler.
Tesbihlerimiz de yine bunlar da koç boynuzundan ve manda boynuzundan.
Koç boynuzundan tesbihi nasıl yapıyorsun?
Evet, evet.
Zor olmuyor mu bunu tek tek yapması?
Bu, bu, bunun ustası ayrıdır. Onu kendisi yap.
Ha, bunun ustası ayrı, evet.
Evet. Sırf tesbih yapar arkadaş.
Ne kadar bunun fiyatı?
Bu otuz lira. Ee, küçük kesim olanlar, bunlar yirmi lira.
Evet. Takılar da mı size ait?
Takılar bir hanım arkadaşımızın, o da gelmek üzere.
Bayan arkadaşa aitmiş, satıyor burada ve sedef katlamacılığı var galiba.
Şu, evet. Bunlar e, bakır bilezikler. Bunlar benim kendi imalatım. Esas işimiz bu.
Oo, bunlar ne kadar?
Bu bakır. Bunlar e, yirmi liraya veriyoruz. E, bunun en büyük özelliği vücuttaki statik elektriği alıyor.
Hmm, o yüzden.
Atalarımız, annelerimiz hep kullandı bunları. Vücuttaki statik elektriği, romatizma ağrılar.
Şu da güzelmiş. Bunu neylerde kullanılıyor?
Bunlar da yine süslü ama esas altı bakırdır.
Bu bileklik gibi galiba.
Şu şekil. Hepsi bakır. Üzerine biz kablama yaptık. Evet, hepsi bilek.
Çok güzelmiş.
Çok faydalı. Hem sağlık için hem de görüntü olarak.
Şöyle de görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Şuradan da şöyle göstereyim.
Çantalar da var galiba.
Bunlar orijinal eski Anadolu kilimleri. Şu kilimlerden kesilip yapılan kilim ve cüzdan çantalar.
Ne kadar bunlar?
Cüzdanlar on lira, çantalar yirmi beş otuz lira.
En çok ne satıyorsunuz?
En çok bu bakır bilezikler ve taraklarımız gidiyor.
Hala modası var yani. Gidiyor, devam ediyor.
Şöyle, bu sağlık için çok alıyorlar. Sağlık açısından çok önemli.
Yani hem gösteriş hem sağlık.
O yüzden. Peki normalde siz burada ucuz satıyorsunuz. Normalde kaç lira satıyorlar bunu?
Bu, bunlar internette yüz lira şu anda.
Bu.
Evet.
Siz kaç satıyordunuz?
yirmi lira.
yirmi lira.
Yani kendi imalatımız bu. Üzeri gümüş kaplama, vücut
Yani neredeyse fiyat şey gram fiyatı.
öyle. İnternete girin, bakır bile. Hayır, bozulmaz. Üzeri gümüş kaplama iletkendir. Vücuttaki statik elektriği alır.
Bakın şu an bakın bileğime gayet güzel.
Romatizma ağrılarını alır.
Bizde anneannelerimiz böyle altın görselli olanından vardı.
Tabi.
Takıyorlardı bir ara değil mi?
Yok yok, bakır olarak da takarlardı. Evet.
Bakır mıydı o?
Sağlık için. Evet. Şu işte. Tabi şu şu. O esası bu. Ama bu tabi bu e, hemen fark edersiniz.
Şuna ben bir takabilir miyim ya? Ben bir kolum ağrıyor da bir takayım bakayım.
Hemen vücudunuzdaki şeyi alır.
Hanımefendiler bakın takıyorlar.
Kolum ağrıyor da benim.
Bastırın şöyle.
yirmi liraymış deyince herkes.
Bu bakır mı ne bu?
Bakır. Hepsi bakır. Üzeri gümüş kaplama.
Şunlar da bakın çok güzel.
Evet. Şunlar bakın.
Girin. Tamam. Tamam hemen geliyorum.
Bütün enerjinizi alır. Statik elektriği alır. Romatizma ağrılarını alır. Kan dolaşımını düzenler. Çok faydalı.
Evet beyefendiye teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hanımefendilere de kolay gelsin diliyoruz.
Teşekkür. Biz teşekkür ederiz.
Gezmeye devam ediyoruz. Tanıyalım.
Sağ olun, teşekkürler. Benim ismim Ayhan Çetinbaş, Sivas'tan geliyorum.
Evet.
Sivas bıçağı ustasıyım.
Boynuzdan yapılan bıçaklar var değil mi?
Evet, boynuzdan e, yaptığımız cep bıçağı modellerimiz var. Kasap bıçağı modellerimiz var. Sapları gül saplı, kemik saplı, pirinç bilezikli çeşitlerimiz var işte.
Evet.
Böyle hepsi zaten kendi el yapımız. Şunlar da cep bıçaklarımız için işte e, deri kılıflar, evet.
Deri kılıf. Ne kadar fiyatlarını söyleyin.
Deri kılıfların fiyatları on lira.
Evet.
E, e, bunlar da boy boy e, değişiyor mesela otuz beş lira, kırk lira, elli lira, altmış lira diye boy boy işte ölçüsüne göre, e, kalınlığına, incesine göre.
Şu çakılar ne kadar?
Cep bıçağımızın da fiyatları, küçüklerin fiyatı yirmi lira, onun büyüğü yirmi beş lira, daha büyüğü otuz lira.
O aralıklarda değişiyor.
Boy boy değişiyor. Evet.
Ücretsiz ikram yapılan yer burası. dört beş tane ikram ediliyor. Eğer böyle kiloyla almak isterseniz tabii ki ücretini ödemeniz gerekiyor. Ve hemen yan tarafta da Sivas Yıldızeliler Kültür ve Dayanışma Derneği'nin standı var. Burada da soluklanabiliyorsunuz.
Ömer Savaş, Ankara Sancaktepe'de Sivas Yıldızeli Dayanışma ve Kültür Derneği'nin başkanıyım. Derneğimiz otuz yıldır Keçiören bölgesinde faal bir şekilde e, ayaktadır çok şükür. E, Sivas kültürüyle, E, Yıldızeli kültürüyle aynı şekilde yaşamımızı biz devam ettiriyoruz. E, Sivas sevdalıları olarak e, biz de bir etkinlik yapalım. Memleketimizi en güzel şekilde tanıtalım, anlatalım. Allah kısmet ederse inşallah bu sene şampiyon da olursa Sivas Spor'umuz e, daha büyük bir etkinlik düşünüyoruz inşallah. E, bu şekilde hemşerilerimizle ve diğer komşularımızla Sivas'ımızı en güzel şekilde temsil etmek için bir etkinlik e, başlattık. E, İnşallah hayırlı uğurlu bir şekilde sabahından e, başladı dualarla. İyi olacak inşallah. Dört gün sürecek. E, bu şekilde bizim yaklaşık bin bin iki yüz üyemiz var. E, Ayvalı Keçiören bölgesinde, Sancaktepe'de e, Sivas Yıldızeliler olarak kırk yıldır orada ikamet ediyoruz. E, Sivas kültüründen hiç ayrılmadık. Aynı şekilde de devam ediyoruz inşallah. E, devam da edeceğiz nesilden nesile. E, başka soracağınız bir şey varsa söyleyeyim.
Peki, başarılar dileriz. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Ben İbrahim Aktaş, Yıldızeli, Sivaslı, Türkiye'nin neresinde olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun en büyük hayranlarından birisiyim. Burada da üzerimize düşen görevi yerine getirebilmek için bu katılma, etki, e, katkıda bulunabilmek için bulunuyorum şu anda. Yapmış olduğumuz etkinlikler bu bir ilki olacak. Bu denli büyük bir etkinliğin. Ama bundan sonrakilerin çok daha farklı, çok daha iyi olacağına inanıyorum. Bu bile büyük bir başarıdır şu anda, bir adımdır. Hem ilçemizi tanıtacak, hem memleketimizi tanıtacak, hem de esnafımızın kazancına bir katkıda bulunmak için bugün buradayız. Teşekkür ediyorum katılımcılarımıza da.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dolaşıp geziyorum demek yasaktır. Okey diye yazmışlar. Merak ettik, sorduk standtaki arkadaşlara, ne cevap aldık? Hadi hep birlikte duyalım.
Ya şimdi fuarımıza gelen bütün müşterilerimiz bir dolaşıp gelelim diyerek hepimizi kandırıyorlar.
Ha, gelmiyorlar.
Aynen gelmiyorlar. Biz de böyle bir şeylik yapalım dedik.
Yöntem buldunuz.
Aynen.
Güzelmiş. Yakında artık kreşi olur herhalde.
Olur herhalde.
Peki. Ne kadar mantı? yirmi lira paketi. Bunlar çemen diye geçiyor.
Evet.
Sucuk var.
Kavurma var.
Ne kadar sucuk kavurma?
Sucuk kırk beş lira.
kırk beş lira sucuk, kavurma yüz lira on liradan.
yüz gramlı on lira. Vakumlu paketlerde.
Arkadaşlar şimdi tahin nasıl yapılıyor onu göstereceğiz. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi susamlar var değil mi?
Evet, canlı susamı döküyoruz.
Susamlar değil. Evet.
Taşımızın arasında ezilerek canlı canlı tahin haline geliyor.
Değirmende eziliyor ve o şekilde soğuk tahin mi oluyor? Ne oluyor bu?
Bu sıcak iki taşın arasında en doğal haliyle zımpara olmadan, posası olmadan direkt susamdan çekilir.
Sonra helva nasıl oluyor?
Helvalarımızla çektiğimiz tahinlerimizle çöğen otu ve şekerin birleşmesiyle kazanlarda yüksek ateşlerde yapılır.
Kaynatılıyor mu? Allah Allah.
Kaynatılıyor tabii ki de.
Yani kaynayıp soğuyunca böyle oluyor.
Evet, bu şekilde geliyor.
Sonra kavanozlara konuluyor. Ne kadar satıyor. Sonra bir de helva var normal.
Evet, düz helvamız. O şekli farklı, ikisi arasında bir değişim yok.
Ne kadar fiyatları, helvaların fiyatlarını da söyleyelim.
Fiyatlarımız yirmi beşer lira.
Kilosu
Tahin helvalarımız kilogram fiyatı. Tahini kilogram fiyatı da otuz T L.
otuz liradan.
Şöyle bir de katı üzüm pekmezimiz var.
Açalım.
Açabilirsek tabii.
Aman. Bu ne?
Katı üzüm pekmezi. Üzüm pekmezi koyulaştırılır iyice.
Böyle.
Yoğun bir hale getirilir.
Bu şekilde de yeniliyor.
Şöyle ikram edelim, tadına bir bakın.
Yo yo bak bakmayın, teşekkürler, bozmayın bozmayın, teşekkürler, çok sağ olun.
Yok zaten ikram edeceğiz abi.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu niye böyle şey koyu değil, böyle bir dakika şeyini göstereyim şöyle. Böyle açık, üstü şey karamelize olmuş, anladım. Evet. Bakalım tadına.
Ben alayım şöyle.
Evet, sana da soralım şimdi nasılmış tadı. Evet, güzel mi?
Kesinlikle harika abi.
Geldiğinizde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. İyi günler.
Bayisi olan yerlere şey yapılamıyor.
Evet.
Yani aynı markadan verilmiyor.
Verilmiyor ya. Bir daha söyleyelim.
Danacı markası da bayisi olan yere aynı markayla ürün verilmiyor.
He, elli liradan satışı var.
Evet, evet, satışımız.
Fıstıkçıoğlu baklava olarak geçiyor arkadaşlar. Bakın burada baklava çeşitleri var. Ve tabii ki son günlerin olmazsa olmazı kolonyalarımız. Hazır zamlanmışken burada kaça satıyorsunuz abi kolonyayı?
on beş.
on beş lira. Normalde ne kadardı?
Yani normalde şu an piyasada e, toptan olarak on yedi lira.
on yedi lira. Siz eski fiyattan satıyorsunuz o zaman.
Evet, eski fiyatlardan veriyoruz.
Doruk markasıyla satıyor. Ne diyor ziyaretçiler bu kolonya görünce?
Koronaya <laughs> karşı kolonya.
Bugün Eyüp Sabri Tuncer'in oraya gittim. Vallahi var ya yüz metre kuyruk vardı.
Şu an piyasada gerçekten kolonya yok.
Kolonya yok.
Evet.
Eski günlere tekrar döndük yani.
Aynen, kolonya sıralarına hiç aklımıza gelmeyeceği şekilde geri döndük.
Rav hurma ile karşınızdayız. Ürünlerimiz direkt Medine bahçelerinden gelmektedir. Mebru, meşruk, safari ve hurma pekmezimiz ile.
Pekmez de burada arkadaşlar, gösterelim şöyle. Hurmadan pekmez yapıyorlarmış.
Hurma pekmezi e, Türkiye'de çok nadir bulunur.
Kaç para bu?
Bu e, otuz T L.
Allah Allah, o kadar ucuz yani.
Evet.
Hurmanın kendisi daha pahalı ama bu ezilenlerden kullanıldığı için reçel gibi, o yüzden öyle.
Evet, bu meşruk, e, meşruktan daha çok yapılan
kırk beş lira.
Sizin yeriniz nerede onu söyleyelim.
Yerimiz e, iki yerde, e, Hasanoğlan giriş ve Kırıkkale'de Ravza Hurma diye.
Şey, fabrika satış mağazanız mı var?
Evet.
Ve depoları varmış arkadaşlar. Sizin bir de Medine'de yeriniz var.
Medine'de iki tane fabri şey dükkanları da var.
İş, bahçede mi var?
Medine'nin e, şeyinde iki tane yer var. E, bir otelin altında.
Kimler alıyor daha çok hurmayı? Şöyle dönelim.
Bunlar e, genelde umreciler, e, umreciler alıyor ve hacı, hacı için alanlar oluyor genelde.
Şu an Ramazan'a girmek üzereyiz. Fiyatlarda son durum nedir?
Fiyatlar, biz toptancıyız. Bizim fiyatlarımız bu genelde. Hani Ramazan'a doğru değişir mi onu tam bilemiyorum. Çünkü genelde riyallerin e, o İran hurma.
Mesela bu da yaş hurma. Bu ne kadar bu?
İran hurma on beş lira o.
on on beş aralığında değişiyor.
on on beş arasında, evet.
Değişiyor. En çok hangisini satıyorsun?
En çok mebru gider.
altmış lira.
altmış, elli beş, elli beşten başlar, altmış altmış beş diye yukarı doğru.
Ve bu boyuna, boyutuna göre değişiyor değil mi?
E, aynen boyutuna göre şu X large boyu, şu X boyu. Bunun bir de jumbosu var, o da seksen lira civarında.
Oo.
Amber ve şugayi meşhur, en çok e, giden şeker hastalarının özellikle diyet için aldıkları şugayi hurma da budur.